Merhaba sevgili Minecraft severler. Bugün size Minecraft'ta e, nasıl crafting yapıldığını göstereceğim. E, bu video aslında Tevfik Can sitesinin, YouTube'daki sitenin üstüne kayıt. Fakat e, Emir Burak Öz arkadaşım da bana yardımcı olacak. Bazı videoları o, bazı videoları ben çekeceğim. E, bu Minecraft'da e, önemli bir rol alıyor tahta. Tahta e, her şeye yardımcı oluyor. Crafting yapabilmemize. Evet, biraz tahta toplayalım. on tane falan tahta toplarsanız size yeter de artar da zaten arkadaşlar. Evet, beğenileriniz gelirse e, bu videonun devamını da yapmayı düşünüyoruz. Bu videoların. Evet arkadaşlar, e, kendinize mutlaka ev yapın. Geceleri dışarıda dolaşmayın. Geceleri dışarıda dolaşırsanız sizi yaşatmazlar. Çekilin önümden kurtçuklar. Evet. Eyvah zombi. Gidelim şuradan bir an önce de size müsait bir yerde anlatayım. Evet. Evet, burası açık alan. Arkadaşlar öncelikle e, E tuşuna basıp e, gördüğünüz gibi burada dört kare var. Bütün odunları e, bir karenin üstüne koyun. Böyle alabildiğiniz kadar tahta alın. Zaten odun bir işinize yaramıyor. En çok işinize gördüğünüz gibi ladin tahtası yarıyor. Bir odundan dört tane tahta elde ediliyor. Şunları toplayalım. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar dört tane ladin taht, e, dört kare var gördüğünüz gibi. dört kareye de ladin tahtalarını birer bir tane koyarsanız e, bir tane çalışma masası elde ediyorsunuz gördüğünüz gibi. E, zaten önemli olan şeyler çalışma masası. Şimdi çalışma masasını sağ klikle kuruyorsunuz, açıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar iki tane e, iki tane tahta üst üste getirirseniz çubuk elde ediyorsunuz. sekiz, sekiz tane olsa çubuğunuz yeter zaten. Şimdi arkadaşlar en alta çubuk. Üstte de iki tane ladin tahtası koyarsınız. Buradaki gördüğünüz gibi tahta kılıç elde edersiniz. Ee, sonra İki tane çubuk koyup e, bu şekil yaparsanız tahta kazma, bu şekil yaparsanız tahta çapa, sadece böyle yaparsanız kürek, böyle yaparsanız balta elde edersiniz. Zaten işime benim balta ile e, şu anlık şey kılıç işime yarıyor. Evet, bunlar. Gördüğünüz gibi e, sonra arkadaşlar söylediğim gibi odun büyük bir yer kaplıyor. O bal kabakları. Şu bal kabaklarının yanına gidelim. Arkadaşlar bal kabağını e, yüzünüze geçirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. E, buradakini kafanızı böyle yüzünüze bu şekilde geçiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tamam. Videoyu bu şekilde sunmak istemiyorum. Ben sadece size göstermek için yaptım. Böyle yapıp bu şekilde yapabilirsiniz. İstemediğiniz nesneleri de Q ile atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yemeğe ihtiyacımız olacak. İnekleri keselim. Kaçma bana. Kurban bayramı da geldi zaten. Çok şanssız bir tane oldu. Evet. Gelin buraya. Evet. Genellikle inek kesiyorum çünkü e, bana deri veriyor. Derinin sayesinde de kendime zırh yapıyorum. Evet, dört oldu. bir, iki, üç, dört. iki tane daha zırh lazım. İşte deri lazım. Ha, burada bir deri var. beş oldu. Kaçma. Kurban yaklaşıyor, keseceğim seni zaten. Evet, yedi oldu. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Ee, kask yapalım kendimize en iyisi. Burada da bir sürü bal kabağı varmış ya.
Burayı niye kazdım ben şimdi? Evet arkadaşlar, e, bu, e, şimdi E'ye basıyorsunuz. Aynı, dur şurada istemediğim bir cisim var. Aynı biraz önceki gördüğüm gibi, pardon, evet, pardon. E, şimdi çalışma masasını kuruyorsunuz önce. Deriyi benim yaptığım şekil yerleştiriyorsunuz. Ve bir tane kask çıkıyor. Kaskı alıyorsunuz. Artan deriyi de alıyorsunuz. Burada bir tane toprak var. Size demiştim, istemediğiniz eşyaları yani itemleri Q ile atabiliyorsunuz. Q ile atayım ben bunları. Ha, tamam. Şimdi bu kaskı da kafama giyeyim. Gördüğünüz gibi kafamda kask oldu. Evet. Kılıcım bitmek üzere. Ku-, ha, kullandığınız itemlerde Allah eti attık. Aldım. Arkadaşlar kullandığınız itemler kılıç, balta, ot kürek, çapa. Onlar kullanıldıkça azalıyor süreleri ama bir daha yapabiliyorsunuz. Evet. Arkadaşlar, e, bugünlük Minecraft'ta e, size göstereceğim bu kadar. Eğer bu videoyu beğenirseniz kimsenin bilmediği, e, yapamadığı malzemeleri de göstereceğim size. Beğenilerinizi bekleriz.